Bir dış bükey çokgenin iki iç açısı yüz kırk ve yüz on derecedir. Diğer iç açıların tamamı yüz elli beş derece olduğuna göre çokgen kaç kenarlıdır diyor. Sevgili gençler, şöyle şurası kırk dereceymiş. Yani şurası yüz kırk ise orası dış açı yüz kırk derece olur. E, kırk derece olur. Burası iç açısı yüz on ise dış açısı yetmiş derece olur. Diğerleri yüz elli beşmiş. yüz elli beş. Buralarda yirmi beşer derece olur. Şimdi sevgili gençler, farklı yollardan çözebiliriz. Dış açılar toplamından gidelim. Dış açıları burası kırk, burası yetmiş artı x tane yirmi beş var. Eşittir üç yüz altmış. Buradan yüz on artı yirmi beş x eşittir üç yüz altmış. üç yüz altmıştan yani yirmi beş x eşittir üç yüz altmıştan yüz on çıkarsa iki yüz elli kalır. yirmi beşe böldüm, yirmi beşe böldüm. X eşittir on. Yani şunlardan on tane var. on bir, on iki kenarlı olup doğru cevabımız Bursa olur. İkinci sorumuza bakalım sevgili gençler. İç bükey konkav beşgende. Beşgen dediği zaman sevgili gençler iç açıları toplamının beş yüz kırk olduğunu bilmemiz lazım. Şurası yüz seksen, bakınız. yüz seksen. Bununla bunun toplamı yüz seksen eşit olacak. üç x, e, bununla bunu toplarsak on beş. on beş eşittir yüz seksen. üçe bölelim x, üçe bölelim beş, üçe bölelim altmış. Dolayısıyla buradan x dediğimiz değer elli beş karşımıza olarak çıkar. Şurası elli beş derece. Şurası doksan beş derece. E, toplayalım sevgili gençler iç açılarını. Şurayı bulacağız sevgili gençler. Şurasını bulalım. üç yüz altmıştan çıkartalım. Dolayısıyla bunları toplarsak elli beş, yüz, yüz elli, e, yüz elli. Biri buraya versek yüz yirmi, iki yüz elli, iki yüz yetmiş, iki yüz doksan. iki yüz doksan artı şuraya teta diyelim. Teta eşittir beş yüz kırk. Teta buradan sevgili gençler iki yüz elli derece olur. Yani şurası iki yüz elli derece. Alfa artı teta da üç yüz altmış derecedir. Teta iki yüz elli, alfa artı iki yüz elli eşittir üç yüz altmış. Alfa buradan sevgili gençler yüz on derece olarak bulunur. Doğru cevabımız Adana'dır. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.